Ben Uzaktan Hoca Murat Hoca. Şöyle gösteriyorum. 30 günde dil bilgisini bitirme kampı yaptık ve bugün 16. gündeyiz. Peki 16. günde ne bekliyor bizi? Sözcük türleri. Çok uzun bir konu. İsim, sıfat, zamir, zarf diye tek tek ilerleyeceğiz. O zaman ilk konumuz isimler gelsin ama bir dakika. İlk defa bu videoyla beni görüyorsanız ne yapıyorsunuz? Açıklama kısmına gelip PDF'sini alıp öyle devam ediyorsunuz. Şimdi güzel kardeşim 16. güne de bir tik attın mı? Attın. Zaten içindekiler kısmında ben senin için tik atacak bir yer bırakmıştım. Şöyle sözcük türleri diyorum. Sonra diyorum ki ya acaba bu sözcük türleri neydi? Neyin nesiydi? Şöyle karşıma 8 başlıklı bir şey çıktı. O sözcük türlerinin ne olduğu aslında burada bitiyor. Siz bir mek mak mastar eki getireceksiniz ve o mek mak mastar eki uygunsa, kabul ediyorsa zaten biz buna fiil diyeceğiz. Siz de buna fiil diyeceksiniz. Geri kalan bu mek mak mastar eki uygun olmayanlar da isim ve isim soylu başlığı altında değerlendiriliyor. Aslında normal şartlarda baktığın zaman biz sözcük türlerine isimler ve fiiller olarak ikiye ayırabiliriz. Daha sonra isim ve isim soylu diye alt başlık açabiliriz. O zaman diyorum ki fiillerim ana sözcük türlerinden bir tanesi, bu bir. Geri kalanlar neydi? İsim ve isim soylu olanlardı. O zaman ne oldu? İsim, sıfat, zarf, zamir, edat, bağlaç, ünlem. Bitti. Senin bu sözcük türlerinde ilk yapman gereken şey burayı ezberlemek. İyice burayı böyle oturttuktan sonra bu çok zor değil zaten. En azından soru sana hangisi türü yönüyle farklıdır ya da aynıdır dediği zaman nereye bakman gerektiğini biliyorsun. Türü dediği için hemen diyorsun ki isim, sıfat, zarf, zamir, tamam bunlar diyorsun. Bunların ilk bir tanesi isim, kısa sürecek ama ben onu söyleyeyim, çok bir şey yok çünkü isimlerde. Asıl şu sıfatlar biraz yoğun. İsimlerde şöyle bir şey var. 3 ana başlığa göre değerlendiriyoruz ama ÖSYM artık saf bir ezber mantığıyla yaklaşmıyor olaya. O yüzden ha başlığını bilsen iyi olur. Şu alt başlıklardan bir şekilde soru geliyor zaten. Mesela varlıkların verilişine göre isimler diyeceğiz ama demeden önce isim nedir? Kavramları birbirinden ayırmaya, tanıtmaya yarayan sözcük türüdür. Yani bir şekilde böyle bir tanım yapabilirsin ama tanımdan çok çıkaramazsın, onu söyleyeyim sana. Varlıkların verilişine göre isimler, varlıkların oluşuna göre isimler, bir de varlıkların sayısına göre isimler. Mesela burada verilişle oluş belki karıştırılabilir. Ben öğrenciyken hatırlıyorum. Diyor ki hangisi varlıkların verilişine göre diğerlerinden farklıdır? Yani sen başlığın alt başlığını karıştırırsan soruyu yanlış çözüyordun. Ama şimdi yeni nesil sorularında sana hepsini veriyor. Gerekirse bu tabloyu veriyor. Sonra bulmanı istiyor mesela. Güzel bir şey.
Ya özel isim olur ya da cins ya tür ismi olur. Varlıkların oluşu somut ve soyut olur. Sayısı ise tekil, çoğul, topluluk. Bunlar basit olduğu için ben çok durmayacağım buralarda. Mesela özel isim dedik ya. Ali, Ahmet, Ankara, İtalya hepsi özel isim. Cins isim ise aynı türden varlıkların ortak adı olmalı. O zaman cins isim diyoruz. Mesela kitap dedik, tüm kitapları kastettiği için cins isim. Ama ben böyle İnce Mehmet diye kitaba isim vermişim romanıma. Bu artık özel isime girer. Kedi tüm kediler. Ama ben kedime Tekir desem diye böyle bir isim versem artık bu özel isim. At, insan gördüğünüz gibi tam böyle ortak karşılıyor. Ortak adıdır. Varlıkların oluşuna gelen somut soyut, bunu herkes yapıyor zaten. Duyu organını algılayabiliyor musun? Evet. O zaman somuttur. Algılayamıyor musun? Sadece akıl ve zihininle mi kavruyorsun? O zaman bu da soyuttur. Anlamak, sevmek, aşk, rüya gibi mesela. Asıl burada çok sorulan somutlama ve soyutlama. Sayılarına göre tekil, çoğul, topluluk. Böyle bazen kafanızı karıştıracak sorular soruyorlar, görüyorum. Hiç gerek yok. Zaten tekil bir tane. Ağaç. Çoğul ağaçlar birden fazla. Topluluk ise dış görüntü itibarıyla. Bakıyorsun aslında dış görüntüsüne lerler eki falan yok. Yani bunu çok gösterecek bir şey yok. Ama içi çok. Mesela orman diyorsun, dışı tek ama aslında bir sürü ağacın yan yana gelmesiyle oluştuğunu biliyorsun ya. Bir topluluk olduğunu öyle anlıyorsun. Mesela sürü, dışı tek gibi ama aslında içinde bir sürü bir sürü koyunların olduğunu biliyorsun ya. O yüzden sürü diyorsun. Takım, jüri, ordu temel mantıkları bu. Ama mesela aynı zamanda bunlar çoğul eki de alabilir. Yani mesela ormanlar da diyebiliriz. Bu da olabilir. Dolayısıyla ne olmuş olur? Topluluk ismi çoğul eki almıştır gibi bir soru. Mesela ÖSYM hiç şimdiye kadar şey yapmamış. Böyle bir soru sorup da bu çoğul mu topluluk mu diye ikilemde hiç bırakmamış. Gerek yok zaten böyle bir şeye. Şimdi biz isim tamlamaları falan daha önce görmüştük aslında. Burada tekrar üstünden geçeceğiz. Unutmayın isim tamlamasındaki hani o tamlamanın mantığı nedir onu söyleyeyim. Senin burada bir tane ismin var. Burada da bir tane ismin var. Hatta gerekirse bir tane daha ismin olsun, fark etmez. Sen bunları çeşitli eklerle birbirine bağlayıp bir ilgi kuruyorsun. Yani aralarında bir ilgi oluyor. Artık bu ilgi bir şekilde onun belki bir nedenini söyler, belki bir ham maddesine yardımcı olur, bir şey yapar ama orada. İşte bu ilgiyi yapmak istiyorsun ya, bunu da çeşitli eklerle yapıyorsun. Yani şuralara ekleri getirebilmen lazım ki bu isimler normalde tek başına değil mi bu isimler? Tek başınayken artık bir öbek olsunlar, bir grup olsunlar ve hepsi tamamı artık bir şekilde ne olsun? Tamlama olsun. Yani bir şekilde bunu sağlamamız gerekiyor. Burada da en temelinden iniyorum. Normalde bizim en temelinden tamlayan eklerimiz ın, in, un, ün bitti. Ben öğrencilere diyorum ki sıfır mısın kardeşim? Hiç mi bir şey bilmiyorsun? Tamam, ben sana şöyle anlatacağım. Hiç bilmiyorsun ama. Sıfırsın. O zaman diyorum ki ın, in, un, ün ezberle yeter şimdilik sana. İleride göreceksin zaten devamını. O zaman diyorum ki bu Tamlayan ekim. In, in, unun. Bazen buna tamlayan demezler, ilgi eki derler. Bunu bil diyorum. Bilmesen de olur. Eğer benim söylediğim yöntemlerle sorularını çözersen yine sorun yaşamazsın. Çünkü ilgi ekini göreceksin mesela orada. Ama bilmiyorsun. İlk defa öğreniyorsun. Not alıyorsun, artık öğrenmiş oluyorsun. Ya şimdi öğren ya soruyu yanlış çöz, öyle öğren. Ben daha çok yanlış çözüp öğrenmenden yanayım. Neden? Öyle unutmuyorsun çünkü. Böyle unutulabilir. Tamlanan eki de diğer adı iyelik ekidir. Bu da en temelden şu an için I, I, U, Ü ekleriyle yapıldığını ve bu şekilde bağlandığını bil yeter. Bak şimdi mesela örneklere. Diyor ki betonarme yazlık evin iç dekorasyonu uzun süre bizi uğraştırdı. Betonarme yazlık ev in. Buraya tamlayan eki diyorum. Ve buranın tamamı tamlayan oldu. Tamlayan, yani ek demiyorum. Tamamı tamlayan, ekimi gösterirsem burası diyorum. İç dekorasyonu diyor mesela. Dekorasyon u. Burası da tamlanan. O zaman diyorum ne yapmış oldum? Artık böyle büyük, bayağı birkaç kelimeden oluşan büyük bir öbeğim oldu. Ve bunları artık hiç bölemiyorum, ayıramıyorum birbirinden. Tamamını çizip diyorum ki burası isim tamlamasıdır. Çünkü isimlerin üstüne gelen şu tamlayan ve tamlanan ekiyle yapıldığı için isim tamlaması ve ağırlıklı zaten isimlerle yapıldığı için. Çünkü bazen araya sıfat falan girebiliyor ama kafamız karışmasın. O zaman bunu verdikten sonra ikinci örneğe de baktım. Tarih kokan bu sokakların, bak bu sefer de şuraya kadar gelmiş. Buldum, çizdim. Artık burası benim sınırım. Hep söylüyorum. Tamlayan varsa bunun eşi olan tamlanan da bir yerlerde vardır. Onu da bulmam lazım. İnsana dinginlik veren sessizliği görüyorum. O zaman çektim. Burası da tamlanan dedim. Böyle büyük tamlamamı gördüm. Dedim ki hem tamlayanım var hem tamlananım var. O zaman olsa olsa bu belirtili isim tamlaması olur. Şimdi ben bunları detaylı bir önceki derslerimde anlattığım için burada hani böyle yardımcı oluyorum size ama burada yine anlatıyorum. Şimdi gelelim şuraya. Ben ne demiştim size? Yukarıya hiç bakma. Öğrencilerime de söylüyorum. Diyorum ki bakmayın yukarıya. Hiç bakmayın. Bana size öğrettiğim şekliyle tamlayan ekini söyleyin. Diyor ki hocam sen az önce ın, in, un, ün dedin. Tamam. Bana diyorum tamlananı söyle. Diğer köşeye yazıyorum. Ona da dedin hocam işte I, I, U, Ü ve iki tane de örnek çözdün. Güzel. Bu benim %99 kullanacağım tamlayan ve tamlanan eklerim. Ama işin içine zamir girince bu ekler de değişecek. Bunun en güzel yöntemi unutmaması, öyle söyleyeyim. De ki Uzaktan Hoca demiş ki ben bu ekleri %99 böyle kullanacağım. Ama işin içine zamir girince bazı zamirler bu eki değiştiriyor. Söylememde rahatlık olsun diye, telaffuzda rahatlık olsun diye değiştiriyoruz bunu. Hani yüzyılların getirmiş olduğu bir birikim. O zaman diyorum ben bunu nasıl yapacağım?
Orada da işte devreye şu ekranda gördüğün 6 tane çekim var ya, bunları ezberleyeceksin kardeşim. Ezberlersen çok güzel yaparsın. Mesela ben hep şu örneği veriyorum. Diyorum ki kardeşim al sana ben kelimesi, bir de aile kelimesi. Ben size normalde öğrettim. Tamlayan ve tamlanan getir, bunu bana isim tamlaması yap dedim. O zaman diyor ki hocam diyor ben buraya ın in getiririm, buraya da ı i getiririm diyor. Evet diyorum, normalde böyle. Oku diyorum, benin aile i. Diyor ki hocam saçmaladı. Peki diyorum sen benin aileyi mi dersin yoksa benim ailem mi dersin? Hocam diyor benim ailem derim tabii ki de. İşte diyorum ben zamiri böyle bir etkiye sahip. Şu ın inekini kalkıyor çıkarıyor. Bunu ım ime çeviriyor. Şu ı i'yi de alıp atıp bundan m'ye çeviriyor. Şimdi böyle anlatmayınca öğrenci ne yapıyor? Mesela bir paragraf verilmiş. Orada yine böyle ailem gibi bir kelime geçmiş. Çocuk tamlananı hep i, i, u, ü diye biliyor ya. Bu sefer bu m'yi göremiyor mesela. Diyor ki bu neyin nesi acaba? Göremiyor. O yüzden bu çekimleri ezberleyin. Benim ailemden başladık değil mi? O zaman senin ailen. Bak senin de ın inde sorun yok sen zamirinde ama sen zamiri tamlananı etkilemiş. I, i'yi kalkmış N harfine çevirmiş. Onun ailesi bizim orijinalimiz burada. Hiçbir şey olmamış. Bizim ailemiz yine ım ime döndü. Bizde de im im döndü. Bir de ailemiz dediğim için burası da ımız imize dönüyor. Sizin ailenizde ınız iniz, onlar ailelerinde değişmemiş. Bu çekimi ezberliyorsun. Renkli gösterdiklerim yerler tamlayan ve tamlananlarım. Diyorsun ki bunlar zamire göre değişebilirmiş. Bu temel kavramları aldıktan sonra devam ediyoruz. Şimdi biz isim tamlamasını gördük. Tamlayan tamlananı tanıyoruz. Değişebileceğini biliyoruz. Ve şurada şöyle bir şey yapıyorum. Takısız isim tamlamasının üstüne bir çizik atıyorum. Neden biliyor musun? Bunu sormuyorlar zaten. O yüzden kafamızı karıştırıp anlatmaya gerek yok. Ben uzun yıllardır anlatmıyorum. İsim tamlaması temelde 3 tane. 1. Belirtili isim tamlaması. Ve anlatırken de şöyle anlatıyorum. Diyorum ki sen tekrar yapınca böyle benim sana anlattıklarım aklına gelsin. Belirtili isim tamlaması şuraya da bir artı at, buraya da bir artı at. Bu artı ne artısı biliyor musun? Yani hem tamlayan ekim var hem tamlanan ekim var. Bu bunların artısı. Diyorum ki belirtisiz isim tamlamasında sadece ikinciye at. Yani o zaman burada tamlayanım yok, tamlananım var. Normalde genel sıralama önce tamlayan gelir, sonra tamlanan gelir. Ama şiirler falan bunu bozuyor. O yüzden mesela bu sıraya göre gidiyoruz. Bozduğu için, yer değiştirdiği için her zaman bunu yapamıyoruz ama. Zincirlemede diyorum ki birkaç tane atabilirsin. Yani aslında bir tamlama var. Onun içinde de bir tamlama var. Yani istersen şunu matematik çalışıyorsan şöyle bir şey çiz. Sonra içine de bir şey çiz. O onun içinde de geçiyor aynı şey. Böyle bir şey de düşünebilirsin mesela. Şimdi belirtili isim tamlamasına biraz detaylı bakalım.
Hem tamlayan ek alır hem de tamlanan. Bunu söyledim. Diyorum ki bazı durumlarda tamlayan eki düşebilir veya ın in ekinin yerine dendan gelebilir mesela. O zaman diyorum ki ha demek ki dendan eki de olursa ben ne yapacağım? Tamlayan mı, hal eki mi nasıl anlayacağım? Kalkıp yerine ın in getireceğim. Zaten tutacaktır. Örneklerimiz vardı. Tamlayanla tamlanan yer değiştirebilir. Bunlar temel bilgilerdir. Aslında çok bilgisi var, ben vermiyorum. Gerek yok. Zaten soruda gördükçe yapıyorsunuz. Tamlayan ve tamlanan birden fazla olabilir. Yani mesela dedik ya arabanın süsü. Arabanın evin süsü de diyebilirim. Ne oldu? Tamlayanımı arttırdım veya tamlananımı arttırabilirim. Önlerine sıfat alabilir diyor. Bu da artık sorularda gördükçe. Belirtisiz isim tamlamasında ise şöyle, sadece tamlanan yani iyelik eki ek alabilir. Başka da almaz. O yüzden diyorum ki bu tamam. Bu tamlama türünde tamlayanla tamlanan arasında sözcük girmez. Herhangi bir şekilde mesela belirtili isim tamlaması araya sıfat falan girebiliyordu. Burada olmuyor. Nasıl olmuyor? Burada mesela bir sözcük Ali. Tamam mı? Bir sözcük F. Ben bunu belirtili isim tamlaması yaparsam şuraya ekimi getiririm. Şuraya da ekimi getiririm. Belirtili isim tamlaması yaparım. İstersem şu araya başka başka sıfatlar da getiririm. Mesela Ali'nin büyük evi derim. Bak büyük sıfatı getirdim. Ama belirtisiz isim tamlaması böyle şeyleri kabul etmiyor işte. Direkt tamlayan tamlanan yan yana olmalı. Ayrılmamalı. Araya sözcük girmemeli. O şekilde düşünmemiz lazım. Zincirleme isim tamlaması bir diğerinin içinde geçiyordu. Bunu söylemiştim. Şimdi gelelim örnekler üzerinden bunu nasıl yapacağınıza. Zaten bu örneklerden sonra isimlerde küçültme, biraz örnek çözüyoruz ve günü bitiriyoruz. 14 dakikalık bir kaydımız oldu. Çok değil. Güzel. Ben burada ekranı büyütüp söylemek istiyorum. Çünkü ekleri ayıracağız, görmek istiyoruz. Aşağıda verilen tamlamaların türünü yaz demiş. Diyorum ki yaz mevsiminin güzelliği demiş. Ben öğrendim. 3 tane tamlamam var. Belirtili, belirtisiz, zincirleme. Burada ın in ekini gördüm. Buraya tamlayan dedim. Tabii ki de ın in sınırım ya. Tamamını böyle ne yaptı? Tamlayan yaptı. Güzellik i. Burada da tamlanan yani iyelik ekimi gördüm. Çizdim, iyelik eki dedim. Şimdi dedim ki burada ben böyle çizdim. Ayırdım. Şöyle yaptım. O zaman diyorum bir de şöyle bir şey var. Ben buna şimdi belirtili mi diyeyim, Belirtisiz mi diyeyim, zincirleme mi diyeyim? O mevzuya geldik. Aslında belirtisiz diyemem. Çünkü tamlayan ekim var. O yüzden o gitti. Bu ya zincirlemedir ya belirtilidir. Bunu nasıl anlarım? 3 kelime olduğu için böyle düşünüyorum. Eğer 2 kelime olsaydı, mesela bu olsaydı, tamam mı? Denizin suyu gibi bir örnek olsaydı, 2 kelime olsaydı zincirleme hiç düşünmezdim. Ama en az 3 kelimeden oluşmuş burası, düşünüyorum. Diyorum ki ben ana tamlayanımı buldum. O ana büyük grubu buldum. Tamlananı da buldum. Şimdi şöyle yapıyorum. Şu birden fazla kelimenin olduğu grup. Burada diyorum ki eğer tamlayanın içinde bağımsız bir şekilde bir isim tamlaması daha çıkıyorsa zincirlemedir. Bağımsız bir şekilde ama. Bakıyorum şöyle bir şey çıkıyor. Yaz mevsimi, tamam mı? Mevsim i. Aslında bağımsız düşünsem tamlayanın kendi içine bir belirtisiz isim tamlaması daha çıkabilir. O zaman diyorum büyük tamlamamın içinde küçük bir tamlama daha çıktıysa ne oldu? İki tane tamlama iç içe geçmiştir. Bu da bunu zincirleme yapmıştır. Birinci örneğim zincirleme. Zincirlemenin temel mantığı budur. Deniz suyu. Soruyorum. Ne suyu? O da deniz suyu cevabını veriyor. O zaman diyorum burası belirtisiz isim tamlaması. Soruyorum ne korkusu? Borç korkusu. O zaman diyorum ki burası belirtisiz isim tamlaması. Hem ne sorusuna cevap verdi hem de burada tamlayan ekim yok. Yine 3 tane böyle kelimem var. O zaman diyorum ki burası 3 tane kelime olduğuna göre zincirleme de çıkabilir. Adanın eğlenceli günler iyi. O zaman buradan çiziyorum. Diyorum ki burası tamlayan. Burası komple tamlanan. Şimdi ne yapıyorduk zincirleme mi belirtili isim tamlaması mı? Şöyle anlıyorduk. Ya tamlayan kısım ya da tamlanan. Kendi içinde de bağımsız düşünürsem bir isim tamlaması da üretebiliyor mu? Bakıyorum zaten ada tek başına ya, buraya aramama gerek yok. Ama eğlenceli günlere bakacağım. Nasıl günler? Eğlenceli günler. Diyorum ki üretemiyor. Aslında eğlenceli günler nedir? Sıfat tamlamasıdır. Görünüyor mu? Görünüyor. O yüzden burası sıfat tamlaması olduğu için her ne kadar 3 kelimem de olsa diyorum ki bana tamlayan ve tamlanan ayrıca bir isim tamlaması da barındırması gerekiyordu. Bu sıfat tamlamasını barındırdığı için işime yaramadı. Sadece diyorum işte tamlanan kısmı sıfattan oluşmuş. O sorun değil, olabilir. Burası sadece belirtili isim tamlamasıdır. Araya ne olmuş? Sıfat girmiş. O şekilde diyebilirim. Ne kitabı? Ders kitabı. Belirtisiz isim tamlaması çok basit. Ne kokusu? Yangın kokusu. Yangın kök halindedir. Çünkü kalkıp da buraya ın in tamlayan demezsin herhalde, değil mi? Eğer dersen valla bilemiyorum. Yani Demezsin ya, demezsin. Çünkü <laughs> bunu çıkarsan geriye yank diye bir şey kalır. Yani inşallah dememişsindir ya. Çünkü diyen öğrencilerim oluyordu. Yani oluyor ya, insanlık halidir. Ne yapalım, idare edeceğiz işte. Ne kokusu? Yangın kokusu. Belirtisiz isim tamlaması. Zaten sizi bazen soru bankaları böyle yanıltır. Altını çizer. Sen bakmazsın. Sadece böyle ın ini falan görürsün. İşaretlersin, geçersin. Dil bilgisi böyle hızlı çözemezsin. Sakın sakın. Belirtisi bulduk. Geldik iki örneğimize. Biliyorsunuz en az 3 kelimeden oluşursa zincirlemeyi bulabiliyordum. Burada daha fazlası var. Önce büyük tamlamamı bulayım. Sınav sorularının burası ın in tamlayan eki, cevap anahtarı burası tamlanan eki. Tamam mı? O zaman dedim. Burası tamlayan, burası tamlanansa büyük tamlamamı buldum ya. Ya şurası ya da şu kısım. Bağımsız düşünürsem bir isim tamlaması üretebiliyor mu? Üretebiliyor. Ne soruları? Sınav soruları. Ne anahtarı? Cevap anahtarı. Hatta fazla fazla birer birer üretebiliyorlar. O zaman diyorum ki büyük tamlamamı buldum. Bir de her biri kendi içinde de bir isim tamlaması barındırabiliyor. O zaman iç içe geçtiği için zincirleme diyebilirim. Alttakine bakıyorum. Ülke insanın umutlu bekleyişi. İnsanının bekleyişi. Büyük tamlamamı buldum. Çizdim. Dedim ki burası tamlanan, burası tamlayan. Sonra dedim ki acaba kendi içlerinde isim tamlaması olabiliyor mu? Umutlu bekleyiş olamıyor çünkü burası sıfat tamlaması. Burayla işim yok. Ama ülke insanı olabiliyor. Ne insanı? Ülke insanı. Kendi içinde bir isim tamlaması barındırabiliyor. O zaman zincirleme olur. Şimdi ekranı birazcık küçültüyorum. Küçülttükten sonra geliyorum isimlerde küçültmeye. İsimlerde küçültme diyorum ama unutmayın. Bak uzaktan hoca demedi demeyin. Sizi kandıracaklar burada. Yayın evleri, soru bankaları burada çok soru çözüyor. Yazıyorlar ve güzel sorular bunlar. Küçültme ekimiz bak temelde cık cik, c, ca, ceyiz, caz gibi eklerdir. Ama isimlerde küçültmeyi arıyorsun, tamam mı? Sıfatlarda da küçültme var çünkü. Başka sözcük türlerinde küçültme olabilir. Dikkat ediyorsun. Senden hangisi isimlerde küçültme yapılmış demişse isim arıyorsun. Yani cık cik, c, ca, caz, ceyiz gibi eki bulduğun yer isim olmalı. Başka olamaz. Bak mesela burada ne yapmışız? Evimiz tepeciğin ardında. Diyorum ki normalde tepe şöyle büyük bir şey ama bu tepecik demiş. Küçültmüş onu. O zaman şöyle bir şey de tepecik demiş. O zaman diyorum tepeyi küçülttü mü böyle? Evet. O zaman diyorum tepeciğin ardında, burası i harfidir. Burası gerçekten küçültme ismi yapmış diyorum. Burada sorun yok diyorum. Ama geliyorum nereye? İkinciye. İki paraca beni çalıştırabileceğini sanıyor. Diyorum ki burası isim.
Cık cık eki almış, küçültme eki almış. Ama küçültme anlamı katmamış. Bu birazcık böyle azımsama anlamı katmış. Çünkü parayı az bulmuş. O zaman burası azımsama anlamı kattı. Size diyecekler ki aşağıdakilerde hangisinde küçültme eki alan sözcük küçültme anlamı katmamıştır? Veya hangisi azımsama anlamı katmıştır? Hangisi acıma anlamı katmıştır? Sizden bunu isteyecek, çok rahat bulacaksınız zaten. Adamcağıza yardım etmeliyim. Bak burada da cağız. Diyorum ki evet küçültme eki doğru ama küçültme anlamı katmamış, acıma anlamı katmış. Alet çantasında maymuncuk var. Diyorum ki burada maymunu maymuncuk eki getirerek ne yapmış? Aslında küçültme ekidir bu. Ama bu artık mesela dikkat ettiyseniz alet çantasında maymuncuk var diyor. Bir pense gibi bir şey herhalde. Bu yepyeni bir şeye dönmüş. Artık burası diyorum ki küçültme ekini almış ama artık kendi başına bağımsız bir isim haline gelmiş bir kelimedir. Yani bir nevi kalıcı isim veya yeni bir isim diyebilirim. Yani size soracaklar hangisine küçültme eki alan sözcük artık küçültme anlamını yitirmiş, yepyeni bir isim olmuş. O zaman diyeceksin ki maymuncuk mesela veya bir hayvan var ya gelincik veya bir bitki gelincik gibi. Şimdi gelelim şuraya. Ben buraya az tutuyorum çünkü sıfatları falan görünce daha güzel oturur. Ben öğrencilerime söylüyorum, diyorum ki sıfatı öğrendin mi? Evet. O zaman şimdi isimleri bulabilirsin. Neden biliyor musunuz? Çünkü bir sıfatın önünde ne var? Daima bir isim vardır. O zaman ismi bulmakta zorlanıyorsam gider sıfatı bulurum. Sıfatı bulursam hemen yanındakinin isim olduğunu anlarım. Ya böyle anlarım ya da nasıl isim olduğunu anlarım. Ağırlıklı olarak zaten hal ekleri kendini ele verecektir. Eğer hal eki varsa tamlayan ekleri, tamlanan ekleri, çoğul eki, bunlar bana ipucu verecektir. Hadi diyelim ki bunlara şey yapmıyorum. İşte tür ismi mi, özel isim mi, bunlara odaklanırım. Bunlara bakarım. Ve isimler tek başına da olabilir. Tek başına şey yapabiliyor mu? Yani durabiliyor mu orada? Evet dedim. Ya bu şekilde değerlendirme yaparım. Hangisi isim olur ya da olmaz gibisinden. Ve bir de bunların yanında fiile bakarım. Çünkü fiiller de kendini ele verecektir. En azından derim ki bu isim değil derim. Hani ismi bulmaktan ziyade hangisi isim olmadığını bulmak daha basittir. Sıfatı bulmak daha basittir. Çünkü önüne mutlaka isim olacaktır. Bak şimdi örnek yapayım. Ayrıntılar önemsiz değil demiş. Şimdi önemsizdir, önemsiz değildir. Burası ayrıntı isim. Tek başına kullanabiliyorum. Herhangi bir şekilde sıfatlık, zamirlik bir durum yok. Önemsiz de isimdir. Tek başına kullanabiliyorum. Değil edattır. Şu an için edatı bilmesek de diyorum ki edattır. Bu bir olumsuzluk yapmak için kullanmış. Aksine asıl değer orada gizlidir. Bak mesela onun aksi ne? Yönelme haleki almış. İsim olduğu belli. Kendini ele verdi. Bak mesela burada da bir D daha var. Biraz 10 tane demiş ya bulun. Ben böyle hızlı geçmek istiyorum. Hani bir oturtmak istiyorum kafanızda.
Orada demiş, hal eki almış. Nerede diyorum? Orada. Tamam, burası da isim. Hal eki aldığı için. Tabii her hal eki alan isim olmuyor. Bazen zarf da çıkabilir. Ona dikkat ediyorum ama. Ama burada bakıyorum orada demiş. Ha diyorum bir saniye. Normalde isim diyebilirim ama ora işaret etmiş. Burası da işaret zamiri yapmış. Olmaz diyorum. Şimdi olmaz. Cümlemi okuyunca olmadığını gördüm. O zaman diyor ki bunu çizme, hiç alma. Gerçek anlamda demiş. Klasik kabul edilen eserler. Bak nasıl anlam? Gerçek anlam. Soruyorum nasıl anlam? Gerçek anlam. Gerçek sıfattır. Anlam isimdir. Gördün mü? Yani sıfatın önündeki isim oldu. Kendini ele verdi. Bak şurada da bir tane gördüm. Bu yapılar. Hangi yapı? Bu yapı. Bu sıfattır. Yapı o zaman isimdir. Mantık olarak. Temellerinin demiş. Tamlayan eki almış. Burası da isim. Ayrıntılara isim. Dayandığı. Normalde bu dayanmak fiil kökü. Köküme bakmıyorum. Ben son haline bakıyorum. Son haline baktığım zaman mesela neyi görülür? Ayrıntılara dayandığı görülür. Son halinde şu belirtme halekini almış. Artık isme döndüğü belli burada. Özellikle tarihi romanlar demiş. Nasıl roman? Tarihi roman. O zaman tarihi sıfatsa roman isimdir. Bu durum hangi durum? Bu durum. O zaman durum isimdir. Yani bu şekilde yapabilirim. Yansıtır mesela fiil. Alamam. Bu tür roman. Hatta bak bu tür demiş. Hangi tür? Bu tür isim. Yine ismi bulabiliyorsun. İnce detaydaki detay isim. Çünkü soruyorum nasıl detay? İnce. Detay ne oldu burada? İsim ince sıfat oldu mesela. Burada hem kelimesini görüyorum, bağlaç olduğunu görüyorum, çiziyorum. Bu şekilde mesela ne yaptım? İsimleri bulmaya çalışıyorum. Dediğim gibi aslında ben daha çok isim bulmaktan ziyade diğerlerini buluyorum. Diğerlerini bulup var olan kalanlara da isim diyebiliyorum. Bu sizi zorlarsa ilk başta, ilk başta çalışmayın. Sonra çalışırsınız. Önce bir kafanızı oturtun. İsim, sıfat, zamir, zarf hepsi otursun. Sonra bakarsınız. Burada ne yaptık? Günümüzü bitirdik. Günümüzü bitirdik. Bir sonraki günde görüşmek dileğiyle. Kalın sağlıcakla. Kendinize iyi bakın.